Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün cumartesi, saat 12 sanırım. Evet, saat 12. Biz bugün 10 gibi uyandık. Ali Eren'e kahvaltısını yaptırdım. Ben kendime bir filtre kahve demledim. Onu içtim. Sonra annem aradı. Utkuş'u biliyorsunuz, benim yeğenim. Utkuş onlara gelecekmiş. Ben de bayağıdır görmüyordum. Çok özlemiştim. Şimdi oraya gideceğiz. Annemgil de daha kahvaltı yapmamışlar. Ben onlarla birlikte yapacağım kahvaltımı. Ali Eren'e zaten yaptırmıştım. Biraz orada vakit geçiririz. Ali Eren de Utkuş'la oynar. İnşallah, umuyorum oynarlar. <sighs> Evet, şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ben de bir vlog başlatmak istedim. Bugün hava yine güneşli. Dün bayağı soğuktu. Hatta Ankara'nın bazı ilçelerine kar yağmış. Dün bayağı soğuktu. Güneş falan asla yoktu. Ama şu an yine güzel bir güneş vuruyor. Herhalde gitmeseydik de muhtemelen Ali Eren'i biraz aşağı indirebilirdim diye tahmin ediyorum. Ama bilmiyorum hava hani nasıl bilmiyorum, güneş vuruyor ama havalar bayağı serinledi. Biliyorsunuz Ankara'nın ayazı da fena oluyor yani. Evet, gidiyoruz anneş. O zaman biz Utkuş'uma doğru yola çıkalım. Bu tipin ne? Kartma, üşürüz, hadi gidelim. Aa, dur tamam. Bir dakika. Tamam. Şu tipini yemek istiyorum. Şu tipini yemek istiyorum. Şu tipini yemek istiyorum ya. Büyümüş de yürürmüş annesiyle. Alera. Alera. Da. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Yakala, koş koş. Gel koş yakala. Ay ay ay. Gel koş yakala. Koş koş, gelebilirsin, koş. Koş beni yakala. Tamam gel, elini tut. Buraya girdik. Utkuşuma bir şeyler alacağım. Eti puflardan istemiştim. Onlardan aldım. Neler var? Şunlardan istiyorduk biz. Askılıklar ne kadar ki? Ona hemen bakmam lazım. Askılık lazımdı bize. Burada boyalar var. Şöyle bir bakayım önce. Bu neymiş? Şöyle şey var. Gitarı var. Anneciğim yavaş. Evet gel.
Ah bekle tamam. Yeni bir şey gelmemiş sanırım. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bu Utku Yaman'ınmış. Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Ablama da soracağım nereden almışlar. Aler'in yaşına göre de bu tarz bir şey var mı? Ama size de fikir olsun. Çok güzel bir şey. Acayip hoşuma gitti. Utuş'la da şimdi bayağı oynadık. Hem böyle eğlenceli oyun oynayabileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz bir şey. Hem de ciddi anlamda çocukların kelime haznesini, algılarını şey yapacak bir şey. Konuşamadım, anladınız bence. Burada zaten yazıyor. Mesela işte diyor ki resimdeki çerçeveler birbiriyle aynı mı yoksa farklı mı diyor. Çocuk bunları cevaplıyor. Hem işte mesela diyor ki bıdık neyle fotoğraf çekiyor. Hem çok güzel bir aktivite oluyor bence o hani oyun oynayarak bir şeyleri öğrenmiş ve beynini çalıştırmış oluyorsunuz. Acayip hoşuma gitti benim. Utku Yaman'ı da bayağı oynadık ve bayağı hani böyle keyifli oynuyor yani onun için bir oyun gibi. Diyor ki işte bebekken küçük bir buzaydım, şimdi ben neyim diyor. Böyle böyle işte bisikletin neyi çizmeyi unutmuşlar gibi böyle böyle. Hani böyle İngilizce kartlar oluyor, o şekilde kart şeklinde cevapları da var. Böyle. Çok güzel bir şey. Bayıldım. Bu arada burada gene neyi gördüm? Ya şuna bakın ya. Şuna bakın. Şuna bakın. Burada 6 aylık falan sanırım. Evet, 6 aylık olması lazım. Ne kadar değişikmiş değil mi? Peki benim tipim. Niye? Geliyorum. Ben kahvaltıya kaçıyorum. Annem ekmek kızarttı yumurtalı. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Niye ağladığını öğrenebilir miyim? Ama evimize gitmemiz gerekiyor. Uykum geldi. Biz çıktık. Bir A101'e girmeyi planlıyorum. Şu askılığa bir daha bakayım. Alacağım galiba. Evimize geçelim. Saat 4'e geliyor zaten. Bayağı durduk. Bir salı gününden hepinize tekrardan selam. Biliyorsunuz cumartesi günü vlog başlatmıştım. O gün devamını getiremedim. İşte annemgilden geldik, Aler'in uyut vesaire falan derken. Pazar günü biraz böyle <clears throat> kendi kendime kalmak istediğim, dinlenmek istediğim bir gündü.
Pazartesi de pazar günü hiçbir şey yapmadığım için evi şöyle güzelce bir süpürüp silmem gerekiyordu. O işlerimi hallettim. Bugün de videonun devamı için karşınızdayım. Ali'nin kahvaltısını yaptırdım. Dün akşamdan bulaşık makinemi çalıştırmıştım. Şimdi birlikte gelin onları boşaltalım. Bu vlogu bugün kapatıp editini yapıp yarın inşallah yayına koymayı düşünüyorum. Evde olduğumuz için sürekli aynı şeyleri, genel olarak sürekli aynı şeyleri yaptığımız için video çekme konusunda sıkıntıya düşüyorum. Sürekli aynı şeyleri çekmek size istemiyorum. Sizin de bundan sıkılacağınızı düşünüyorum. O yüzden de böyle vloglar az ya da içeriği işte birkaç güne yayılabiliyor. Ama dediğim gibi yani aynı şeyleri sürekli sürekli çekmek istemediğim için böyle oluyor. Elimden geldiğince çekebilmeyi, farklı içeriklerle çekebilmeyi çalışıyorum. Bu şekilde. Hadi gidelim o zaman. Şu bulaşık makinemizi boşaltalım. Bugün başka neler yapacağız bilmiyorum. Yani evim temiz. Şöyle bir yine tabii dağınıklığı olduğu için Ali'nin oyuncakları her yerdeler. Şöyle bir toplarız belki. Yine bir süpürge açarım. Şöyle en azından, çünkü çok fazla toz oluyor. Öyle. Anlatmayayım, yaşayalım görelim o zaman. Hadi gelin. Bakar mısınız ne yapmış? Bak. Şu çekmecede onun kitapları falan var. Bu çekmece biliyor, geliyor. Hepsini böyle dağıtıyor. Birini alıyor, gidiyor, inceliyor, geliyor falan. Buraları açıyor, dağıtıyor. Ne yaptın? Ben topluyorum, sen arkamdan dağıtıyorsun ya. Anneciğim bir tanesini alalım. Birlikte okuyalım, olur mu? Öyle dağıtma ama. Hem yırttın zaten. Onu okumamı ister misin sana?
Evet.
Dağıtmaya bayılıyor. Hı. Kitap okuyalım mı? Şimdi kendime bir filtre kahve yapacağım. Ben en son böyle BİM'e gelmişti. Fiyatı çok uygun gelmişti kahve dünyasının. Filtre kahvesini almıştım. 250 gram şeklindeki paket almıştım. Bir paket bitmek üzere. Her gün içiyorum. Beni gerçekten kendime getiriyor ve o kadar güzel bir kokusu var ki yani. Böyle bir yemek kaşığı. Neden böyle oldu? Yaş mıymış? Neyse. Şimdi. Ama size şunu söyleyeyim. Filtre kahve alacak olanlar varsa ben normalde bundan önce internetten getirtmiştim. Farklı bir markanın da. O geldiğinde bana vakumlu şekildeydi. Bu öyle değil. Sadece şuradan şöyle bir kiliti var. Bu filtre kahvelerin taze olduğunda tadı daha güzel oluyormuş. Yani açtığın zaman da hani hem işin bittiğinde burasını iyi kapatmak lazım ve kısa sürede tüketmek lazım. Yoksa lezzeti bozuluyor. O yüzden vakumlu olması daha iyi. Tabii o da açıldıktan sonra hani geliyorum oğlum. O da tabii açıldıktan sonra hani o vakum özelliğini kaybediyor ama en azından o süreye kadar vakumla korunmuş oluyor. Alacaklara böyle bir tavsiyede bulunabilirim. İmkanınız varsa vakumlu şeklinde olanlardan alın ve hani böyle az az paketlerde çok çok alın ki dediğim gibi açtığınız zaman bir paketi kısa sürede bitirebilirsiniz. Şimdi bunu ben yaklaşık 3 ile 5 dakika arasında sanırım demleniyordu. Ben tutabildiğim kadar uzun tutuyorum. O acılığı seviyorum çünkü ama yakmamak da lazım. 4-5 dakika arasında bunu bekleteceğim. Sonra bardağıma koyacağım. Hadi uyu anneciğim. Bir tane de değil. 2 tane kitap var elinde. Hadi oku kitaplarını, kendin de uyu aşkım. Evet hadi anneciğim. Saat bak, uyku saatin geçiyor. Sonra akşam geç saate kalıyorsun. <laughs> Tipe bak.
Lapasından yapacağım. Birlikte yapalım. Şimdi şöyle muzumu ezeceğim. Önce. Ben bundan alerjini de yapıyorum arada. Yulaf biliyorsunuz çok sağlıklı. Bağırsakları da çalıştırıyor. Çocuğunuzda kabızlık problemi yaşayanlar yapabilirler. Tabii muzla yapmasın onlar. Sade de yapabilirler. Kayısıyla yapabilirler. Ve biliyorsunuz yulaf çok lifli ve sağlıklı bir besin. Çok da lezzetli oluyor. Diyette falan da değilim. Diyette olduğum için yapmıyorum. Tamamen karnım acıktı ve çok sevdiğim için yapıyorum. Ya benim diyete başlamam lazım. Gerçekten acayip kilo almaya başladım. Belki fark ediyorsunuzdur siz de. Uyanıyor galiba. Sonra konuşalım. Ben şunu hemen bir yapayım, tamam mı? Tabağıma aldım. Görsel olarak pek iç açıcı gibi durmuyor. Ama lezzetinin çok iyi olduğuna eminim. Üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Muz, ceviz, böğürtlen, yani aklınıza ne geliyorsa istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi ben bu soğuduktan sonra üstüne Hindistan cevizi koyup yiyeceğim. Yapacaklara da şimdiden afiyet olsun.
Bugünlük de benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vloglarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.